İrmik helvası yapacağız. İrmik helvası yapmak için gerekli olan malzememiz 2 su bardağı irmik, 2 su bardağı su, 2 su bardağı süt, 2 su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı çiçek yağı, 2 yemek kaşığı fıstık, fıstığın adedini çoğaltabilirsiniz zevkinize göre, 3 yemek kaşığı tereyağı. Helvamızın yapımına geçiyoruz. 2 bardak şekerimizi tenceremize aldık. İçerisine 2 bardak suyumuzu ilave ediyoruz. 2 bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Hepsini ocağımıza alıp şeker eriyinceye kadar ılıtacağız. Helvamızın yapımına geçtik. Tereyağımızı tenceremize aldık. Yağımız eridikten sonra fıstıklarımızı kavuracağız. Tereyağımızı erittik. Şimdi içerisine çiçek yağımızı ilave ediyoruz. Yağımız kızdı. Şimdi fıstıklarımızı içerisine bırakıp kavuracağız. İrmiğimizi rengi pembeleşinceye kadar kavurmaya devam edeceğiz. Pembeleştiği zaman kapatacağız. İrmiğimizi 10-15 dakika kadar kavurduk. Şimdi sütümüzü ilave ediyoruz ılık olarak içerisine. İrmiğimiz koyulaşıncaya kadar kaynatıyoruz. İrmiğimize sütlü şurubunu ilave etmiştik. Sütlü şurubu çekinceye kadar 10-15 dakika kaynattık. Ocağımızın altını kapattık. Demlenmesi için beklemeye alacağız. Helvamız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.